Abi şimdi herkes abi başka TurkNet şifresi yok mu deyince mecbur. <laughs> Neden TurkNet? Neden TurkNet serisi ikinci videosu çekmek zorunda kaldık. Aşağıya da yeni bir tane daha şifre bırakacağım. Unutma, arkadaşını getir promosyonunda kullanmak kaydıyla bir aylık bedava internet alıyorsun. Aşağıya şifreyi bırakacağım. Türknet'e abonelik yaparken o şifreyi kullanaraktan arkadaşını getir kampanyasından bir aylık bedava internet kullanabiliyorsunuz. Hele A D S L'le de uğraşmıyorsunuz bak. V D S L bazında. Abi bizim işte şey sen söyle bizim altyapı karşılamıyor falan, zorlayın abi, karşılıyor. Şu anda fiberin döşenmediği hiçbir yer yok. Nereden mi biliyorum? Ben, biz şimdi garajda yaptığımız bağlantı esnasında da bize aynı geyik yapıldı. İşte Türk Telekom'dan arkadaşlar geldi. Abi hocam dediler böyle böyle işte yirmi beş otuzu zor alırsın, ondan üstüne alamazsın. Ki Türk Telekom T T Net bildiğin üzere, belki bilmiyorsun, şu anda yetmiş seksen gigabit hızları, megabit hızları özür diliyorum, üç yüz, iki yüz elli, üç yüzden aşağıya vermiyor. Türknet'te fiyatlar yüz elli yüz altmış lira. Bir de bunu bir aylık bedava aldım mı ondan da yirmi otuz lira kar, aylık yüz on yüz yirmi liralara falan geliyor. Taahhüt yok, herhangi bir kota yok, herhangi bir ıvır zıvır yok. Anlatabiliyor muyum? Yani bunun her yönünden faydalanabiliyorsunuz. Bir de bu bizim aşağıda, bu videonun altında yayınlayacağımız açıklama bölümünde yazacağımız şifreyi de kullandığınız zaman o bile sizin için ekstra. Bir dakika şu telefona bakayım. Kızım arıyor, önemli. TurkNet, unutmayın. V D S L hızında herhangi bir kota yok, limit yok, herhangi bir taahhüt yok, herhangi bir hiçbir şey de ödemiyorsun. Hatta eğer başka yere aboneliğin varsa üç yüz küsür liraya kadar da o aboneliğini iptal ettiğinde başına gelebilecek olan cezayı da ödüyorlar. Bundan daha güzel olur mu? Bir de kalkıp bu bizim videonun altında yayınlayacağımız şifreyi kullanıp arkadaşını getir kampanyasından faydalandığın anda bir aylık bedava internet yani bundan bile faydalanabiliyorsun. Daha ne olsun abi? Daha ne yapalım yani garaj olarak, daha ne yapalım?
Biz şu anda TürkNet'ten keyif alıyoruz. yetmiş seksen ki altyapının en düşük olduğu yerlere sahip olmamıza rağmen yetmiş seksen megabit hızında hız alabiliyoruz ki T T Net'le en yüksek aldığımız yani on, on iki, on üç zar zor. Şimdi burada yüze yakın. Hem de fiyat yüz elli yüz altmış lira gibi uygun rakamlar. Daha ne olsun? Garajla kal, tayfayla kal. Neden TURKNET sorusunun cevabını bil kal. Bunun da hakkında peace kal.